Ryan Carter Poston, Ekim iki bin on ikide Audrey Bolte ile buluşacaktı. İkili uzun bir zamandır çevrim içi sohbet ve mesajlaşmanın ardından ilk kez randevuya çıkıyorlardı. yirmi dokuz yaşındaki avukat Audrey saatlerce Ryan'ın gelmesini bekledi. Ryan sonunda gelmediğinde Audrey umutsuzca evine döndü ve de bir daha ondan haber alamadı. Saatler sonra Ryan'ın öldüğü haberi yayıldı. Ailesi bir sonraki gün şöyle bir açıklama yayınladı. Onun ölümü pek çok insan için tarif edilemez bir zorluk. Ryan'ın tüm ailesinden, dostlarından ve de bizi tanıyan herkesten Ryan için dualar etmelerini istiyoruz. Ryan'ın mücadele verdiğini açıkça belirtmek istiyoruz. Bu ilişkiyi bitirmek için, hayatına devam etmek için elinden geleni yaptı. Ne yazık ki hayatı elinden alındı. Adalet yerini bulmalı. Peki Ryan nasıl ölmüştü? Onu öldüren kimdi? Ryan ve Shayna Hubers iki bin on birde Facebook aracılığıyla tanıştı. Shayna o tarihte on dokuz yaşındaydı. Bahar tatilindeyken Florida'da bikinili bir fotoğrafını paylaştıktan sonra Ryan o fotoğrafı beğendi. Sonra da Shayna'ya arkadaşlık isteği gönderdi. İkili yüz yüze buluştular. Bir süre sonra da sevgili oldular. Sosyal medyada paylaştıkları fotoğraflar onların sıradan bir çift olduğunu düşündürüyordu. Shayna, iki bin on ikinin baharında Kentucky Üniversitesi'nden mezun oldu. Onu tanıyanlar çok eğlenceli, dürüst ve de samimi birisi olduğunu söylüyorlardı. Ryan ise Lauren adlı bir kadınla uzun bir zamandır ilişki içerisindeydi. Sonra araları bozuldu ve ilişkileri sona erdi. Ryan uzun bir zaman depresyondaydı. Shayna'yı tanıdıktan sonra onun için her şey iyi gitmeye başladı. Ryan'ın dostu Tom, Ryan'ı şöyle anlatıyordu. Çok iyiydi. Shayna'nın duygularını incitmek istemedi. Bir diğer arkadaşı Matt şöyle diyordu. Ryan hayatınızda olmasını isteyeceğiniz türden bir insandı. Sadece bir dost değil, sevgi dolu bir evlat, koruyucu, sevgi dolu bir abiydi. Ancak Shayna ise aksini söylüyordu. Onun fazla kibar olmadığını, aksine çok daha kötü birisi olduğunu, evinde dolu silahlar tutan, kontrolcü, tacizci bir erkek olduğunu anlattı. Shayna'ya göre Ryan onunla akıl oyunları oynuyordu. Ryan'ın komşusu Nikki Kearns da Ryan hakkında çarpıcı açıklamalar yaptı. Ryan bana her zaman bir göğüs estetiğine veya yüz germeye ihtiyacım olduğunu söyledi. Şişman olduğumu, biraz kilo vermem gerektiğini anlattı. Yine de onu her zaman severdim. Bana Shayna'yı çok sevdiğini söylerdi. Onun çamaşırlarını yıkar, köpeğini dışarıya çıkartır, gidip Shayna için yemek alırdı. Shayna için her şeyi yaptı.
Shayna'nın annesi ise kızlarını şöyle anlatıyordu. Shayna kötü olmaktan uzaktır. Altın gibi bir kalbi var. Aynı annesi gibi. Sevgi dolu bir ruhu var. Tüm dünya bunu bilmeli. Ryan'a yakın olan insanlar için sorun Shayna'daydı. Ryan'ın eski kız arkadaşı Lauren şu açıklamayı yaptı. Shayna farklı bir insandı. İnsanlara gidip beni tanıyıp tanımadıklarını soruyordu. Ondan daha güzel olduğumu düşünüp düşünmediklerini sorardı. Ryan'a karşı bir saplantısı vardı. Zamanla Ryan'ın Shayna'ya olan sevgisi azaldı. Ondan soğudu ve ilişkilerini tamamen bitirdi. Shayna ise onu seviyordu. Onu kendine tekrardan aşık etmek için hedefi vardı. Ancak başarılı olamayınca bunu bir sorun haline getirdi. Ryan'a karşı bir saplantısı vardı. Ryan'ın dostlarına, arkadaşlarına mesajlar atıyordu. Ryan ondan sıkıldığını kuzenine attığı bir mesajla anlattı. Shayna'nın bana olan saplantısı çılgın bir hal aldı. Daireme üç kez falan geliyor. Her seferinde ayrılmayı reddediyor. Beni iyice bunalttı. Shayna ise kendi arkadaşlarına yazdığı mesajlarda duygularını şöyle anlatıyordu. Çok kötü hissettiğim için benimle olacağını söylüyor. Aşkım bir nefrete dönüştü. Shayna bir başka dostuna şöyle bir yazı gönderdi. Bu gece Ryan'la poligona gittik. Arkamı dönüp onu vurmak, öldürmek ve her şey bir kazaymış gibi süs vermek istiyorum. Shayna, Ryan'ın ölümünden sadece sekiz ay önce ona şöyle bir mesaj göndermişti. İnsanlara ayrıldığımızı söyleyebilirsin. Seni hala seviyorum. Hak ettiğinden çok daha fazla seviyorum. Ryan kendi evinde ölü bir halde bulunmuştu. dokuz yüz on bir arayansa Shayna'ydı. Kavga ettiklerini ve onu vurduğunu söyledi. Ekipler Ryan'ın evine gittiklerinde Shayna hala oradaydı. Birkaç saat göz altında tutuldu, sonra da cinayetle sorgulandı. Sorgusunda şöyle diyordu. Ryan'ın öleceğini veya yüzünün tamamen deforme olacağını biliyordu. Ryan çok kibirli bir insan. Yaptığımız son konuşmalardan birinde burnuna estetik yaptırmak istediğini söyledi. O yüzden onu tam da buradan vurdum. Ona istediği burun estetiğini verdim. Shayna'nın söylediği pek çok şey kaydedildi. Bir an şöyle bir şey söyledi. İnsanlar sevgilimi nefsi müdafaa için öldürdüğümü bilseler benimle evlenmek isterler mi? Bu oldukça komik. Shayna bir an şarkı söyledi. Odanın içerisinde dans etti. Parmaklarını şaklattı. Başardım, evet başardım diye bağırdı. Shayna, Ryan'a günde elli ile yüz kez mesaj atıyordu. Bu hararetli ilişkilerine karşın Ryan ve Shayna yazın yeniden bir araya geldi. Ancak Ağustos sonunda Ryan ona bir daha gelme, telefonu kapatıyorum, kapıyı da kilitleyeceğim diye mesaj gönderdi. Araları bozuldu. Sonraki dokuz saat içerisinde Ryan'a en az yüz kez mesaj gönderdi. Ryan ise bunların hiçbirisini okumadı. Mesajlar Shayna'nın Ryan'a takıntılı olduğunu gösteriyordu.
Annesi Sharon'a göre Shayna ve Ryan, Shayna'nın annesi ve üvey babasının evinde vakit geçirdi. Ardından da Shayna ve Ryan, Ryan'ın evinde kaldı. Shayna'nın annesi Ryan'ın kızından ayrılmak istemediğini düşünüyordu. Ryan'ın yaptıkları Shayna'dan ayrılmak isteyen birisi için tuhaftı. Ryan onu kolayca hayal kırıklığına uğratmaya çalışıyordu. Ancak Shayna hala Ryan'ın evinin anahtarına sahipti. Shayna on iki Ekim günü saat yirmi bir civarında dokuz yüz on bir aradığında görüşme kaydına göre operatöre "Sevgilimi nefsi müdafaa esnasında öldürdüm" dedi. Beni dövdü. Beni evden çıkarmaya çalıştı. Eşyalarımı almak için geri geldim. Tam önümde durdu. Uzanıp silahını aldı. Bana doğrulttu. Ben de tuttum, elinden aldım ve tetiği çektim. Toplamda on ile on beş dakika sürdü. Shayna aslında ilk olarak annesini aradı. Annesi kızına polisleri aramasını söyledi. Shayna gözaltına alındı. Hakları okunduktan sonra bir avukat istedi. Yetkililere şu soruyu sordu. Eğer cezaevine girmek zorunda kalırsam orada duş alabilir miyim? Yoksa gerçekten de kirli bir halde mi gezeceğim? İfadesinin bir noktasında şöyle dedi. Ryan bana birçok kez silah çekti. Ryan'ı nefsi müdafaa için vurdum. Çünkü bana şiddet uyguladı. Kafamı yatak başlığına çarptım. Ölebilirdim. O da ölebilirdi. Shayna iki bin on dörtteki bir kefalet duruşmasında şunları anlattı. Çok şey yaşadım. Manevi desteğe ihtiyacım var. Her şeye rağmen Ryan'a bağlı kalmaya çalıştım. Ona her zaman iyi davrandım. iki bin on dörtte Shayna aylardır cezaevindeydi. Annesini görmek istiyordu. Duruşmanın ardından bir buçuk milyon dolarlık bir kefalet ücreti belirlendi. Ancak Shayna'nın ailesi bu miktarı bulamadı. Shayna yargılama sürecinde hapiste kaldı. Aylar sonra cinayet davası başladı. Shayna meşru müdafaa sebebiyle masum olduğunu iddia etti. İddia makamı Ryan'ın onu artık görmek istemediğini, Shayna'nın bunu kabullenemediğini ve de onu soğukkanlılıkla vurduğunu anlattı. Shayna'nın bir dostu şöyle diyordu. Shayna çok tatlı, nazik, mutlu bir insan. Shayna anlatıldığı gibi korkunç birisi değil. beş saat süren bir müzakerenin ardından Shayna cinayetten suçlu bulundu. kırk yıl ceza önerildi. Ryan'ın eski sevgilisi Lauren bu cezayı az buldu. Savcılar ölüm cezası istemediler. Shayna ise şöyle diyordu. Kandırıldığımı hissediyorum. Manipüle edilmiş gibi hissediyorum. Kullanılmış ve suistimal edilmiş. Ve şunu da söylemeliyim ki Ryan beni her gün dövmedi. Burada oturup abartıp her gün dövdüğünü söylemeyeceğim. Ama bana birkaç kez el kaldırdı. Ailem için üzgünüm. Ailemin avukatlara harcamak zorunda kaldığı para için üzgünüm. Yargıç Fred Stein şöyle diyordu. Büyük ihtimalle otuz yılı aşkın bir zamandır ceza adaleti sistemi ile ilişkilendirebildiğim kadar soğukkanlı bir eylem. Shayna'ya kırk yıl ceza veriyorum. Shayna iki bin on sekizde yeniden yargılandı. Bu kez onu savunan yeni bir avukatı vardı. Günün sonunda Shayna için işler iyi gitmedi. Shayna ömür boyu hapse mahkum edildi. dokuz yıl sonra şartlı tahliye imkanı olacak.
Tokyo'nun Setagaya adlı bir banyosunda yaşayan Miyazawa ailesi oldukça tipik, orta sınıf bir aile gibi görünüyordu. Ancak sakin bir yılbaşı tatilinden sonra cansız bedenleri hem komşuları hem de evin hanımının annesi olan Haruko tarafından bulundu. Bu da bugüne dek devam eden trajik bir soru işareti doğurdu. Yılbaşı gecesi genelde önemli bir olaydır. Bu bir değişimin işaretidir. Eskinin yeni için kaybolduğuna dair bir işaret. Japonya'da bugün Omisoka olarak bilinir ve yaygın olarak yılın en önemli günlerinden biri kabul edilir. Amerika'da yılbaşı gecesi genelde gece yarısı parti yapma zamanı olarak görülürken Japonya'da yılın en prestijli tatili kabul edilir. iki binin son gününe girilirken Japonya'da yaşanan bir olay yılbaşını sonsuza dek gölgeledi. Miyazawa ailesi baba Mikio, anne Yasuko ve çocukları Nina ve Rei'den oluşuyordu. kırk dört yaşındaki baba Mikio bir pazarlama firmasında çalışıyordu. İş yerinden dostları onu çok iyi bir insan olarak tanımlıyorlardı. Herkesle iyi geçinen, herkesin sevdiği bir adam. Ailenin annesi de baba Mikio'dan farklı değildi. Herkes tarafından sevilen, şefkatli, zamanının çoğunu iki çocuğuna harcayan bir öğretmendi. Kızları Nina ikinci sınıftaydı. Tipik bir kızdı. Oyun oynamayı seven, güler yüzlü bir çocuk. Aynı zamanda aktif olarak futbol ve baleyle de ilgileniyordu. Ailenin en küçüğü Rei son zamanlarda bir sorun yaşıyordu. Rei'de konuşma bozukluğu vardı. Aile bu konu için profesyonel bir yardım arıyordu. Bu onlar için gerçek bir endişeydi. bin dokuz yüz doksan yılında Setagaya'daki bu eve taşındılar. O dönemlerde bu bölge iki yüz aşkın aileyi barındıran, gelişmekte olan ve bir aile için ideal bir bölgeydi. Setagaya, Tokyo'daki yirmi üç bölgeden biriydi. Ana şehrin hemen güneybatısında yer alan en büyük ikinci bölgeydi. Tokyo körfezine kısa bir mesafedeydi ve yoğun ve sıkışık çevreden uzakta sakin bir yerdi. Miyazawa ailesinin evi ikiye bölünmüş ortak bir binaydı. Dışarıdan tek bir eve benziyordu. Ancak aslında bu evde iki aile yaşıyordu. Miyazawa ailesi, Yasuko'nun annesi Haruko'nun da hemen yanlarında yaşamasına müsaade etmişti. Haruko, kızı ve oğluyla beraber yaşıyordu. Bu iki ev arasında herhangi bir iç bağlantı yoktu. Toplamda yedi üye bu konutta yaşıyordu. Bir evden diğerine geçmek için dışarıya çıkmanız ve başka bir kapıdan girmeniz gerekirdi. Evin arkasında bir park vardı. Yetkililer bu parkı genişletme çalışmaları yapıyorlardı. Miyazawa ailesinin birçok komşusu parkı genişletme çalışmaları sebebiyle taşınmışlardı. Bir zamanlar iki yüz aşkın aileyi barındıran bölge şimdi önemli ölçüde nüfus kaybetmişti. Miyazawa'ların yakınlarında yalnızca iki başka aile yaşıyordu. Mahalle sanki hayalet şehirdi. Bölgedeki etkinliklerin çoğu Miyazawa ailesinin evinin hemen arkasındaki parkta gerçekleşiyordu. Burası parkın en işlek kısmıydı. Zamanla bu park Miyazawa ailesi için bazı sıkıntılara sebep oldu. Park evin hemen arkasındaydı ve bir çitle ayrılmıştı.
Aile önce sürekli gürültü yapan bazı gençlerle karşı karşıya geldi. Daha sonra bir motosiklet çetesi olan Bosozoku'ya ait bir grup gençle tartıştılar. Miyazawa'lar bölgedeki son ailelerdendi. Onların taşınma planları sona kalmıştı. iki bin yılının Aralık ayına gelindiğinde aile bir iki ay içerisinde bu evden taşınmayı planlıyordu. Yılbaşından önceki hafta aile bazı holiganlarla karşı karşıya geldi. İddialara göre bu sorunlu gruplar yakınlardaki bazı hayvanlara işkence yapıyorlardı. Bazı başıboş kedilere bile işkence yaptıklarına dair söylentiler vardı. Bir tanık düzenli olarak beslediği bir köpeğin bir gün kuyruğu kesilmiş bir halde yanına geldiğini anlattı. yirmi beş Aralık Noel günü anne Yasuko kayınpederine evlerinin önüne garip bir arabanın park ettiğini söyledi. Yakınlarda başka yerler olmasına karşın evin yakınlarına park etmişti ve bu bir değil birkaç kez olmuştu. İki gün sonra ayın yirmi yedisinde bir görgü tanığı Miyazawa ailesinin evinin çevresinde dolaşan kırk yaşlarında olduğu tahmin edilen bir adam gördü. İlk anlarda bu sıradan bir şeymiş gibi görünüyordu. Yakınlarda park olması insanların çeşitli sebeplerle bu bölgede olabileceği anlamına geliyordu. yirmi dokuz Aralık'ta Miyazawa ailesinin yaşadığı yerden sadece üç dört kilometre uzaktaki bir istasyonda tuhaf bir adam vardı. Bu adam patenci gibi giyinmişti. Sırt çantası vardı ve üzerinde çok az giysi bulunuyordu. Daha çok çıplaktı. Aynı gün polis bu tanıma uyan birisinin aynı bölgedeki bir dükkandan sashimi bıçağı satın aldığını öğrendi. Bu detay önemliydi. O gün bu dükkandan satın alınan tek şey bu bıçaktı. Bu yüzden bu adamın izini sürmek nispeten kolay olacaktı. otuz Aralık'ta Miyazawa'ların yaşadığı yerden bir buçuk kilometre uzaktaki bir başka istasyonda aynı tanıma uyan birisi görüldü. Zanlı otuz beş ile kırk yaşlarındaydı. otuz Aralık ailenin hayattaki son günüydü. Tatile çıkacakları için hazırlık yapıyorlardı. O gün akşamın erken saatlerinde saat altı civarında aile alışverişe gitti. Aile üyelerinden dördü de alışverişe gitti mi bilinmiyor. Ancak bir görgü tanığı aileyi alışveriş merkezinde gördüğünü doğruladı. Aynı günün akşam saatlerinde saat altı buçuk civarında ailenin evinin önünden geçen bir komşu evin önünde araba olmadığını görmüştü. Saat yedi civarında Yasuko aynı binada yaşayan annesini aradı. Aile sık sık telefonda birbirini arıyordu. Kendilerini komşu olarak görüyorlardı. Muhtemelen sıradan şeyler konuştular. Yasuko annesine kendi evine gelmesini söyledi. Aynı gün Nina bir T V programını anneannesiyle beraber izledi. O anlarda saat akşam dokuz buçuk civarıydı. Miyazawa ailesinin son faaliyeti akşam on otuz sekizde gerçekleşti. Baba Mikio e-postalarını okudu.
Aynı akşam park yolunda bir tartışma sesi duyuldu. Yüksek sesli bir tartışma değildi. Bireyler birbirine kızıyor gibiydi. Bu olaydan bir buçuk saat sonra anneanne Haruko kızın evinden gelen televizyon sesini duydu. Aynı anlarda evin yakınlarındaki bir taksi şoförü aracına üç yolcu aldı. Üçü de orta yaşlı adamlardı ve yol boyunca sessiz kaldılar. Taksi şoförü için bu durum biraz tuhaftı. Çünkü o noktadan böyle geç bir saatte üç adamın uzakta olmayan bir istasyona gitmesi olağan bir şey değildi. Adamlardan biri yaralıydı. Taksiyi terk ettiğinde koltukta kan lekesi bıraktı. Gece sona erip güneş doğduğunda insanlar için yeni yıl arifesi başladı. Miyazawa ailesinden Yasuko'nun annesi yani komşuları sabah saatlerinde aynı binada oturduğu kızını aradı. Ancak telefona ulaşamıyordu. Anneanne Haruko o an bilmiyor olsa da kızının evinin telefon hattı saatler önce bilinmeyen birisi tarafından kesilmişti. Anne dışarıya çıktı. Kızının, damadının ve torunlarının olduğu eve doğru yöneldi. Önce kapı zilini çaldı. Yanıt alamayınca yanındaki anahtarı kullandı ve içeriye girdi. Ev alışılmadık derecede sessizdi. İlk önce ikinci kata çıkan merdivenlerde cansız bir halde yatan damadı Mikio'yu gördü. Şok içerisindeydi. Hemen kızı ve torunlarının ne durumda olduğunu görmek için ikinci kata çıktı. Merdivenlerin tepesinde kızı Yasuko ve torunu Nina vardı. İkisi de saatler önce ölmüştü. Kadın kızı ve torununun bedenlerine sarıldı. Hala hayatta olabileceklerini düşünüyordu. kırk yıllık kızı ve saatler önce televizyon seyrettiği torunu şimdi ölmüştü. Ancak Haruko'nun yaşayacağı son bir trajedi daha vardı. Yakınlardaki yatak odasına girdiğinde altı yaşındaki Rei'nin cansız bedeniyle karşılaştı. Diğer üç aile üyesi bıçaklanmışken o boğularak öldürülmüştü. Bu da akıllara şu sonucu getiriyordu. Rei muhtemelen hayatı elinden alınan ilk aile ferdiydi. Anneanne hemen polislere haber verdi. Ekipler olay yerine geldiğinde Haruko'dan farklı bir tepki vermediler. Bu, yerel bölgeye şok dalgası gönderecek bir vakaydı. Bütün bir aile gecenin köründe bilinmeyen biri ya da birileri tarafından yok edilmişti. Bu herhalde hayal edilebilecek en korkunç durumdu. Aynı binada yaşayan Yasuko'nun annesi ve iki kardeşi o gece saat on bir otuzda yüksek bir ses duymuşlardı. Bu belki de ailenin bilinmeyen insanla karşılaştığı ilk andı. Baba Mikio'nun aldığı çok sayıda bıçak darbesi boynuna odaklanmıştı. Bu yaralar ailenin mutfağına bırakılan sashimi bıçağıyla yapılmıştı. Bu bıçak birkaç gün önce yerel bir dükkandan alınan bıçaktı. Bununla Mikio'ya saldırılmıştı. Evin mutfağından alınan bir başka bıçakla ikinci kata çıkılmış ve diğer iki aile ferdine saldırılmıştı. Aynı gün öğleden sonra yaralı genç bir adam Tabu Nikko istasyonundaki tıp merkezine geldi. Burası ailenin yaşadığı yere birkaç saat uzaklıktaydı ve burayla bağlantılı trenler vardı. Yaralı adam otuzlu yaşlarındaydı ve elinden yaralanmıştı. Ancak kemiği açığa çıkaracak kadar ağır bir yara almıştı.
Çalışanlar adamın ismini sormadılar. Bu yaraya neyin sebep olduğunu öğrenmek istemediler. Adamsa oldukça kayıtsız davranıyordu ve şüphe çekiyordu. Üzerinde kot pantolon, siyah bir ceket vardı. Tedavisi tamamlandıktan sonra serbest bırakıldı. Miyazawa ailesinin evinin üst kattaki banyosunda dışkı vardı. Bu failin dışkısıydı. Katil ya bilimsel gelişmelerden habersizdi ya da bunu bilerek yapmıştı. Failin bu evde bir iki saat zaman geçirdiği düşünülüyordu. Evin her yerinde kan lekeleri ve saldırganın ayakkabı izleri vardı. Bu meşhur marka ayakkabıları giyiyordu. Bu marka Japonya'nın her yerinde mevcuttu. Ancak daha sonra bu modelin özel olduğu ve yalnızca Güney Kore'de satıldığı anlaşıldı. Bu da onun etnik kökeni hakkında bilgi veriyordu. sekiz yaşındaki Nina o gün ilk yardım çantasını kullanmaya çalışmıştı. Baba Mikio onunla merdivenlerde mücadele vermiş ve onu yaralamıştı. Evdeki ilginç kanıtlardan biri de giysilerdi. Fail ya da failler evi terk ederken gerilerinde giysi ve eşyalar bırakmışlardı. Bunlar bir patencinin giyebileceği tarzda şeylerdi. Bir şapka, siyah bir ceket, beyaz ve mor uzun kollu bir gömlek ve de herhangi bir etiketi olmayan renkli eşarp ve siyah bir mendil. Gömleğin üzerinde kan lekeleri vardı. Eldiven ve şapka ise yalnızca bir zincir mağazasında satılıyordu. Mendil ise ütülüydü. Eğer bu kişi genç bir patenci ise mendil kullanması tuhaftı. Ayrıca mendilin ütülü olması annesiyle yaşayan birisi olduğunu düşündürttü. Adli tıp doktorları mendilin üzerinde erkek kolonyası elementleri keşfetti. Evde bırakılan eşyalardan biri de bel çantasıydı. Çantanın içerisinde kaykayların yüzeyinde kullanılan bir tutma bandı parçası vardı. Ayrıca bir de kum vardı. Fail o gece muhtemelen bu şekilde giyinmişti. İncelemeler sonunda çantada bulunan kumun seksen ile yüz altmış kilometre uzaktan geldiği saptandı. Güneybatı Amerika Birleşik Devletleri olabilirdi. Hatta daha spesifik olarak Edwards Hava Kuvvetleri Üssü çevresindeki bir alan. Elbette bu çok uç bir örnek. Yine de insanlar onun binlerce kilometre uzaktaki bir askeri tesisten gelebileceğine inanıyorlardı. Tokyo'da konuşlanmış bir havacı, birden fazla ülkede iş yapan bir iş adamı olabilirdi. Mendilinin ütülü olması da askeri bir davranışa işaretti. Günler haftalara, haftalar da aylara dönüşmeye başladı. Ekipler elindeki delilleri kamuoyuna sunarak bilgisi olanların öne çıkmasını istedi. Olaydan yüz gün sonra evin bir buçuk kilometre uzağında küçük bir Budist heykeli bulundu. Bu heykel çocukları öbür dünyada koruyan Jizo'nun suretindeydi. Acaba fail suçluluk ve pişmanlık belirtisi olarak bunu geride bırakmış olabilir miydi? Heykel eve yakın bir yerdeydi. Bu suçun bir hatırlatıcısı olarak kalmaya devam etti.
Yetkililer evin arkasından erişilebilen ve evi parktan ayıran bir çitin hemen üzerinde bulunan ikinci kat banyo penceresinin eve girilmeye en müsait yer olduğunu keşfettiler. Fail muhtemelen buradan girmişti. İlk hedefi bu yüzden Rei oldu. Sesleri duyan baba Mikio merdivenlerden yukarı çıkarken onunla karşılaştı. Mikio'nun merdivenlerin dibine yığılmasıyla sonuçlanacak arbede bu şekilde başladı. Nina'nın yardım çantasını kullandığını düşündüğümüzde muhtemelen fail bir bıçak bulmak adına mutfağa gitti. O anlarda Nina ve annesi baba Mikio'nun yanına koştu. Belki de o anlarda failin evi terk ettiğini düşünüyorlardı. Kanıtlar onun her şey sona erdiğinde bile evi terk etmek yerine evde kalmayı tercih ettiğini gösterdi. Buzdolabından bir şeyler atıştırdı. Hatta kanepede bile yattı. Parmak izlerinin bulunduğu dört paket vardı. Bu izler evin çoğu yerinde bulunan ve aile üyelerine ait olmayan parmak izleriyle aynıydı. Zanlı, alt kattaki çalışma odasında bulunan bilgisayarı bile kullandı. Fail daha sonra Mikio'nun şirketi ve anne Yasuko'nun öğretmenlik yaptığı okulun web sitesine göz attı. Bilgisayarı toplamda on dakika kullandı. Daha sonra kimlik ve kredi kartlarını topladı. Ancak şifrelere erişimi yoktu. Evi terk etmeden önce hepsini geride bıraktı. Toplamda bin dolar değerinde para çaldığı düşünülüyordu. Ancak istese çok daha fazla para bulabilirdi. Bu da olayın basit bir soygun olmadığını düşündürüyordu. Evde eksik olduğu düşünülen tek şey Mikio'ya ait bir ceketti. Yıllar sonra gelişen teknolojinin yardımıyla onun Japon vatandaşı olmadığı tespit edildi. Ailesi Doğu Asya ve Güney Avrupa kökenliydi. Yine de Japon vatandaşı olma ihtimali var. Parmak izleri son yirmi yılda hiçbir şeyle eşleşmedi. on bir Eylül'den sonraki yıllarda dünyanın dört bir yanındaki ülkeler sınırlarına giren herkes için parmak izi almayı öncelik haline getirdi. O yüzden birinin bu eylemi yapması ve daha sonra kimsenin radarına girmemesi ya da herhangi bir suç işlememesi tuhaf. Failin bir yetmiş beş boyunda olduğu tahmin ediliyordu. Kore'ye özgü bir ayakkabı giyiyordu. En büyük soru işaretlerinden biri faillerin sayısı. O gün eve giren tek bir kişi miydi? Aksi kanıtlanamamış olsa da o gün eve giren üç kişi olduğunu düşünenler de var. Belki de eve önce bir kişi girdi. Daha sonra diğer ikisini içeriye aldı. Peki ya o taksiye binen üç adam? İçlerinden birisi taksiye kan lekesi bıraktı. Polislerin bu kanı olay yerindeki kan lekesiyle test ettiği yazıyor. Ancak herhangi bir eşleşme olup olmadığı belirsiz. En mantıklı teori parktaki serserilere çıkıyor. Çünkü bu ailenin sorun yaşadığı tek grup onlar. Failin tren sistemini çok iyi bilen gezgin bir serseri olma ihtimali de var. Aynı saatlerde bir tren istasyonuna yaralı eliyle giden bir adam olduğu düşünüldüğünde bu adam gezgin bir suçlu olabilir.
altı yıl önce suç yazarı Fumiya olayın kitabını yayınladı. Kitapta failin Güney Kore ordusunun eski bir üyesi olan ve kendini R olarak adlandıran bir adam olabileceği üzerinde duruluyor. Son yirmi yılda iki yüz elli binden fazla yetkili soruşturmaya dahil oldu. Çeyrek milyon insan sayısız internet teorisini inceledi. Ancak yine de failin adaletten kaçmasına engel olamadılar. Soruşturma hala çözülemedi. Eskisi kadar sık olmasa da polisler hala dava üzerinde çalışıyor. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.